Lina.
Hı?
Şimdi benim yaptığımı yapacaksın.
Hı. Hı hı.
Kazanan
İlk dondurma.
dondurmayı yiyecek, tamam mı?
Ama beraber değil.
Beraber değil. Kim kazanırsa o yiyecek.
Hı hı. Ama suyumu bitirecek.
Tamam. <laughs> Ama benim yaptığımı yapacaksın.
Hı?
Tamam mı? Hmm.
Bitirdim. Ben daha bitirdim. Ben bitirdim.
Sen, <laughs> Lina sen kazandın.
Anne. Anne.
Ya benim yaptığımı yapacaksın.
Hı.
Hayır, Lina kazandı, doğru.
Hayır, benim yaptığımı yapacaksın.
Ama ben hepsini yaptım.
Ee, kaybetti.
Hı hı.
Kaybetti.
Hayır.
E hani yap.
E sen yapamadın ki. Çocuk.
Yap hani.
Çocuk oldu.
Hı.
Su var içinde, hadi. <laughs> Dondurma benim.
Evet.
Hayır.